Koç burcu terapiye gider ama önce içeri girerken kapıyı biraz sert kapatır. Çünkü öfkesini bırakmak kolay değildir onun için. Sonra oturur ve şöyle anlatır. Şimdi ben önce yapıyorum, sonra düşünüyorum. Yani patladım diyelim ama içimde tutamadıklarımı görsen sen de patlardın sayın terapistim. Ama sonra toparlamaya çalışıyorum işte. Bazen diyorum ki sakin kal, say ona kadar içinden ya. Ama tam 3'e geldiğimde biri saçma sapan bir şey diyor ve ben yine alev alıyorum. Yakıyorum, geçiyorum ve sonra geri dönüp küllerimi toplamak zorunda kalıyorum. Çünkü kalbim kötü değil benim. Bekleyemiyorum. Ben sadece fazla hissediyorum.
Kenetlenmişsin kalbime.
Ama sonra kimse benim niyetimi görmüyor. Sen gene ne yaptın diyorlar. Ben de diyorum ki ya ben de bilmiyorum ama işte üzgünüm. Üzgünüm yani. Sonra tekrar söz veriyorum kendime ve bir daha patlamayacağım ama tabii ki şimdilik. Sevgili Koç, dürtü seni canlı yapar ama farkındalık seni dönüştürür. Pişmanlık duygularınla yüzleşmediğinde seni tekrar aynı döngüye çekecektir. Ve sen en önemlisi sevgili Koç, gerçek güç içindeki yangını yakmadan önce tanıyabilmektir. Anlık tepkilerden önce iç sesi duyabilmeyi öğrenmektir.